Yok köpek de kimse yok. Yok ne? Su olsa biraz da su olur aslında.
Aynen. Marketten olmadan
Şuraya koyalım, şurada yesin bence. Yo alma. Kırlara gel. Hadi ha.
Bir şey yapmaz ha.
Mahir, Mahir bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Neyse, sıkıntı alırım.
Siz de gelirsiniz. Şöyle arkanızı dönseniz bana yeter.
Şey mi?
Aynen, Aynen o şekilde.
Fotoğraf için mi?
Gel abi gel gel. Sen köpekler mi?
Benim
Gelelim mi abi?
Bir tane vardı.
Çekecek bir şey. Gel. Komiserim bakar mısın?
Tamam.
Kavga etmesinler, buna da verelim komiserim. Oğlum ben de ya.
Aa, hırlıyor bunlar.
Alma. Gel sunu iç gel.
Sabit. Sabit.
Gel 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 gel.
Haber yapmışım.
Ha. Gel. Al koy abi lan. Ha. Yiyin oğlum bak. Abi bir de şuna verelim. Verin komiserim, diğerine verin ben.
Sağ
Kameraman şöyle kenara açırsan öyle şey değil mi? Araba reklamı.
Amanın kokusunu aldı ya. Bunların yemi ayrı mı?
Aynen.
Aynı yemek.
Farklı.
Yok yok, bu farklı kedi maması.
Gel.
Yok ya. Gel.
Lan oraya çıkma.
Yok yok yok.
Veriyoruz ya. Tavuk ne olsa veriyoruz ya. Siz de çökebilir misiniz?
Sen de çöksene.
Su da getireyim mi?
Evet, bence su da. Dayının köpekleri vardı burada.